Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä G R T kanalı Gagauziya gün-gündän programasından hem dä bän onun götürücüsü Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Türkiye devletin jurnalistlerin global birliin öndercisi sayın Mehmet Ali Dim. Zaman hayır olsun sizä, Sayın Mehmet.
Sağ olun. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz bizä Gagauziyaya.
Sizleri çok güzel bulduk, iyi bulduk. Buradaki kardeşlerimizle bir arada olmak bizleri gerçekten çok mutlu etti. Ee, bu akşam sizin yayınınızda birlikte olmak da ayrıca bir bahtiyarlık. Teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän.
Reklam mı giriyor?
Sayın Mehmet, söleseniz, siz ilk sefer mi Gagauziyada bulunêrsınız? Nasıl karşıladılar canabinizi avtonomiyanın yaşayannarı?
Evet. Tabii ben ilk defa e, Moldova'ya geldim. İlk defa da Gagavuzya'ya tabii geldim. E, tabii e, benden daha önce bizim e, Küresel Gazeteciler Konseyi ya da sizin deyiminizle e, Global Jurnalistler e, Şurası'nın e, başkanı olarak e, ilk defa gelmeme rağmen benim e, başkan vekilim, benim ikinci e, kişi yani konseyimizde ya da birliğimizde ikinci kişi Sayın İsmail Bayazıt Bey daha önce burada bulundu e, ve e, Gagavuzya Devlet Başkanı e, Bayan Gutul'un da yakın dostudur kendisi. E, onun vasıtasıyla e, buradayız ve e, Bayan Gutul sağ olsun bizi çok güzel karşıladı. Tabii bugün önce Kişinev'de biliyorsunuz e, Mod Expo, şey Mold Expo vardı. Yani e, turizm e, fuarı, exhibition dediğimiz fuar vardı. Orada e, gerçekten en çok ilgi gören e, standın Gagavuzya standı olduğunu gördük ve çok mutlu olduk. Burada e, Türkiye'den gelen bir e, Türk vatandaşı ve gerçekten Türkleri dünyanın her yerinde e, bulan, onlarla ha, ha, helham olan, onlarla karşılaşan, onlarla e, muhabbet eden bir kişi olarak burada tüm Gagavuzları bir e, Türkiye dostu olarak görmek beni çok mutlu etti. Bizi çok büyük bir coşkuyla karşıladılar ve orada e, gördüm ki e, tüm kültürümüz, yani bunun içine yemek ya da işte yiyecek peynir, efendim işte bizim bir şey dediğimiz, sizin gözleme dediğiniz şeyler, dolmalar, sarmalar ve birçok şeyin aynı olduğunu, yani annemin bana evde sunduğuyla oradaki ikramların aynı olduğunu gördük. Mesela halı dokuma, kilim dokuma gibi kültürlerimizin, yine folklorumuzun, müziğimizin aynı olduğunu Gördük ve tabii biz Gagavuz Türklerini zaten çok seviyoruz. Seviyorduk ama burada gelip görünce bir kere daha Gagavuz Türklerinin hakikaten bir Türk soyundan geldiğini ve Türk kültürünü, Türk geleneklerini, Türk ananesini, Türk mutfağını, Türk sofrasını yansıtan bir toplum olduğunu görmek bizi gerçekten çok mutlu etti. Tabii yine benim beraberimde birliğimizin, konseyimizin genel başkan vekili İsmail Bey var. Onunla birlikte bugün exhibition, yani fuarda, daha sonra Gagavuzya standına Devlet Başkanı Sayın Gutul intikal ettiler, geldiler. Gut, evet. Gutun Hanım'la da birlikte orada yine sohbet ettik ve birçok ziyaretçilerimiz oldu. Mesela Türkiye Büyükelçimiz de standı ziyaret ettiler. Yine Büyükelçilikten görevli arkadaşlarımız vardı. Ve bazı Türk iş adamları vardı. Ve tabii Gagavuz toplumundan kişiler de oradaydı. Daha sonra biz fuar çıkışında da buraya hareket ettik. Ve gördük ki gerçekten Komrat bir Türk şehri, bir Türk yansıması, her yeriyle Türk kokan bir şehirdeyiz. Ve kara atlar anlamına geliyormuş Komrat, değil mi? Ki Türk kültüründe at ne kadar önemli biliyorsunuz. İşte o atlardan ismini alan çok güzel bir Türk şehri.
Söleseniz, Türkiye devletin yaşayannarı ne söleerlär bizim için? Ani var bölä halk, gagauzlar var, ani var bizim avtonomiyamız.
Evet. Şimdi tabii şöyle söyleyeyim. Gagavuz halkı, Gagavuz Türkleri ve Gagavuzya Özerk Cumhuriyeti Türkiye'de biliniyor. Ama hani tüm halkın bildiği bir kavram değil, onu da söyleyeyim. Yani maalesef öyle. Neden değil? Çünkü bizim medyamız, özellikle ben de medyanın içindeyim. Ya burayla ilgili çok ciddi haberler, burayla ilgili çok ciddi bilgiler yansıtamıyoruz. İşte bu noktada biz İsmail Beyazıt Bey'le de konuştuk. En azından Gagavuzya'nın Türkiye'de daha çok bilinmesi için ve buraya Türk insanlarının gelmesi, Türk yatırımcılarının, Türk iş adamlarının gelmesi için daha farklı şeyler yapmamız lazım. Mesela buraya bir gazeteci grubunu Türkiye'den getirebiliriz. Yine buradan bir gazeteci grubunu, sizleri yani, Türkiye'ye götürebiliriz.
Güzel.
Karşılıklı bir gazeteci dönüşümüyle, değişimiyle iki ülke içinde ciddi bir tanıtım fırsatı doğmuş olur. Ama şunu söyleyeyim, tabii ki Gagavuz Türkleri deyince biz kendimizden insanları, kendimizden kişileri alıyoruz, algılıyoruz. Özellikle Türkçeyi en iyi konuşan E, iki milletten birisiniz. Azerbaycan, yani Türkiye Türkçesini eğer ana dil olarak, ana dil olarak benimser ve baz alırsak, Azerbaycan Türkleri ve Gagavuz Türkleri, iki millet Türkçeyi en iyi konuşan iki millet. Çünkü diğer e, Türk devletlerinde ne yazık ki Rus etkisi çok fazla ve Rusça kelimeler ne yazık ki egemen olmuş durumda ve dolayısıyla Türkçe dejener olmuş. Her ne kadar e, bir süre sonra kulak alışkanlığıyla anlamaya başlıyorsunuz ama mesela burada hiç zorluk çekmedik biz. Herkesle rahatlıkla Türkçe konuşup anlaşabildik. O manada gerçekten e, çok şanslısınız. Biz de şanslıyız.
Elbetki. Sayın Mehmet, besbelli sizin gelmeniz avtonomiyaya baalı nesoysa nasaatlarlan, proektlärlän. Var mı nasıl onnarı açıklayasınız? Ne gibi proektleri isteersiniz gerçekleştirmää burada bizdä dä avtonomiyada?
Şimdi az önce de bahsettiğim gibi biz buraya tamamen e, fuar e, vesilesiyle geldik. E, fuarda hem e, Gagavuzya standını ziyaret edelim, görelim. Tabii e, Devlet Başkanımız Sayın e, Bayan Gutun'u da görelim diye, e, onu ziyaret edelim diye e, geldik. Tabii e, asıl amaçlarımızdan bir tanesi de acaba Türkiye neresinde Gagavuzya toplumuna hizmet açısından Türkiye neler yapıyor? Onu da bir görelim istedik. Çünkü gerçekten e, ülkemiz, Türkiye anlamında söylüyorum, e, tüm dünyada birçok toplumlara, yani Türk olsun olmasın, yardım eden ve bu yönüyle dünyada üçüncü sırada, yani yardım, maddi anlamda yaptığı yardımlar veya yatırımlar olarak söylüyorum, Afrika'dan tutun Asya'ya, birçok Avrupa ülkelerini saymıyorum bile, Uzak Doğu'dan tutun Amerika, Güney Amerika ve Orta Amerika'ya, birçok ülkeye Türkiye ciddi yardımlar yapıyor. Yani oralarda okullar yapıyor, köprüler yapıyor, efendim işte eğitim tesisleri yapıyor, statlar, spor tesisleri yapıyor. Ee, birçok yatırımı, hatta felaket ya da afet dönemlerinde işte deprem oluyor, sel felaketi oluyor, e, tsunami oluyor. Buralarda o ülkelere gidip işte konteyner evler yapıyor ya da konutlar yapıyor vesaire. Gerçekten Türkiye çok yardım eden, yardımsever bir ülke. Biz ona işte ensar devlet diyoruz. Acaba Gagavuzya'ya Türkiye ne yaptı? Ne yapmış? Veya ne yapacak? Bunları görmemiz de gerekiyordu. Ve gelip gördük ki hakikaten e, Ensar Türkiye'ye yakışan e, burada çok büyük hizmetler var. İşte biliyorsunuz Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımızın, Türkiye Cumhurbaşkanı adını taşıyan Recep Tayyip Erdoğan Eğitim Külliyesi mesela. Çok büyük bir tesis. Açılışını bekliyoruz. Elimiz, eli kulağında, yani herhalde birkaç ay içinde açılacak gibi görünüyor.
Çok büyük bir eğitim tesisi. Açıldığı zaman e, belki de binlerce öğrenciye hitap edecek ve birçok bölümde teknik, e, kalifiye dediğimiz, yani yetişmiş e, eleman ya da çalışan kişiyi yetiştirecek. Bu manada belki de Gagavuzya'nın, hatta Moldova'nın ihtiyacını, yetişmiş eleman ihtiyacını, kalifiye eleman ihtiyacını, teknik eleman ihtiyacını o eğitim külliyesi karşılayacak. E, o külliyenin tamamını Türkiye yapmış durumda. E, ve bunun Gagavuzya e, halkına hediye etmiş durumda. Yine spor tesisleri, stadyum, kapalı spor salonu, değil mi? Türkiye'nin e, yaptığı bir tesis. O da çok güzel. Bugün orayı da gezdik. E, Devlet Başkanımız Bayan Gutun'la beraber. Yani gerçekten e, çok güzel yatırımlar yapmış. Tam on ikiden deriz ya, bu, bunlar önemli. Yani eğitim, spor, bunlara yapılan yatırımlar hakikaten değerli yatırımlar ve bunlar bu toplumun temelini oluşturan e, eğitim ve spor tesisleri. O anlamda da bence geleceğe de yatırım yapmış Türkiye. Dolayısıyla e, Türkiye'nin burada izi de var, tozu da var, eli de var. Bizi bu çok mutlu etti. E şimdi sizden öğreniyoruz. Burada işte gördüğünüz gibi bu stüdyonun yapımı, televizyonun, radyonun birçok ünitesinin yapımı, efendim işte buradaki teknik kameradan tutun, e, rejideki tüm cihazlara kadar, değil mi? Birçok e, alet, edevat, cihazlar, teknolojik e, cihazların hemen hemen tamamına yakını Türkiye tarafından, değil mi? T R T tarafından TİKA aracılığıyla hibe edilmiş anladığım kadarıyla. İşte bu da bir e, Türkiye'nin izini gösteriyor, buradaki elini gösteriyor. Bu da bizi gerçekten mutlu ediyor.
Pek çok yardım Türkiye devletinden gördük, hem dä büünkü gündä göreriz. İsteerim sölemää, ani sanêrım ki Türkiyedän bizä yardım olmaydı, bizim avtonomiyamız vardı nasıl olmasın.
Evet.
Söleseniz, nesoy baalantıları, barabar proektleri var, nasıl nasaat edärsiniz Gagauziyanın jurnalistlär birliinä? Çünkü bileriz, ani jurnalistlär zor durumda bulunêrlar.
Buradaki jurnalistler mi zor durumda? Ne anlamda? Ben onu tabii Öyle mi?
Her türlü olêr.
Baskı altındalar mı?
Olêr ölä dä.
Şimdi tabii şöyle söyleyeyim. Ee, aslında dünyada şu an gazetecilik mesleği açısından e, son on yılda çok sıkıntılı, sorunlu ve e, baskının her açıdan arttığı bir süreci yaşıyoruz. Bu sadece Türkiye'de, sadece Moldova'da, Gagavuzya'da değil. Tüm dünyada bu böyle. Yani bunun Amerika'dan tutun İngiltere'ye, Almanya'dan tutun en özgür dediğimiz İskandinav ülkelerine kadar. Hani ben diğer ülkeleri söylemiyorum bile. Efendim Rusya demiyorum, Romanya demiyorum, Çin demiyorum. Oraları saymıyorum bile. Yani bugün dünyada Özgürüz denilen ülkelerde bile medyanın ciddi manada baskı altında olduğunu görüyoruz. Bir kere sosyal medya dediğimiz, hani bu işte adı X olan Twitter, işte Facebook, Instagram gibi, TikTok gibi uygulamalar zaten şu an geleneksel dediğimiz, şu an içinde bulunduğumuz televizyonun da dahil olduğu medyayı ciddi manada kuşatmış durumda. Yani şu an medyanın zaten kuşatılmışlığı sosyal medyayla birlikte daha da perçinlenmiş oldu. İşte o kuşatılmış aynı zamanda, kuşatılmışlık aynı zamanda devletleri yönetenler tarafından, yani bu tüm dünyada gerçekleşen bir şey, fırsat bilinerek ya benim zaten sosyal medyam var, geleneksel medya olsa ne olur, olmasa ne olur gibi bir yere gelindi. İşte asıl medyayı bekleyen en büyük tehlike de belki önümüzdeki süreçte medyanın ben değerinin artacağını düşünüyorum. Azalacağını asla düşünmüyorum. Geleneksel medya yine değerini koruyacaktır ve hatta daha da artacaktır diye düşünüyorum. Çünkü sosyal medya, yani bu az önce bahsettiğim, isimlerini saydığım sosyal medya araçları bana göre fast food dediğimiz, hani McDonald's gibi, Burger King gibi fast food dediğimiz hazır bilgi ve de haber platformu gibi daha çabucak tüketilen ama zararlı içerikler içinde barındıran bir yapı. Böyle bir yapı. Ama geleneksel medya öyle değil. Geleneksel medya yani bir köklü bir restoranta gidip orada alakart dediğimiz servisi almak gibi. Yani orada oturup o servisi istediğiniz zaman size, değil mi? Başınıza garson gelir, size menüyü takdim eder. Efendim ne istiyorsunuz? Efendim işte şu mu bu mu? Garsona siz sorarsınız ne öneriyorsunuz falan. Yani bir zaman harcanarak ve araştırarak haberlerin yapıldığı, içeriklerin oluşturulduğu alan geleneksel medyadır. Asıl güvenilmesi gereken alan da orasıdır. Doğru mu? Bir fast food tüketim değildir. Alakarttır. Dolayısıyla ben bu manada önümüzdeki on yılda da geleneksel medyanın daha da öne çıkacağını düşünen birisiyim. Ve bu konuda da birçok destekleyici materyaller var elimde, doneler var. Onu gözlemliyoruz. Birçok ülkede, siz de biliyorsunuz, bazı sosyal medya uygulamaları yasaklanıyor, engelleniyor ya da. Neden? Çünkü onun zararının faydasından daha çok olduğunu artık toplum ya da toplumu yönetenler fark etmeye başladılar. Yani bu aslında sosyal medya mecralarının bir toplumsal uyuşturucu bir afyon niteliğinde olduğunu fark eden ülkelerde peş peşe yasaklama kararları alınıyor. Bu defa ne oluyor? Geleneksel medya yine eski işlevine dönüyor ve insanları doğru haber, doğru bilgiyle donatıyor ve insanlar zehirlenmeden, bilgi zehirini almadan doğru bir şekilde bilgilenmiş olarak topluma dahil olabiliyorlar. Ama şimdi bakınız, sosyal medyanın çok e, egemen olduğu toplumlarda o kadar çok e, suç işleniyor ki mesela. O kadar çok suç işleniyor ki. Canlı yayında intihar edenler, canlı yayında yakınlarını öldürenler, katledenler, değil mi? Canlı yayında yaptığı suçu göstererek ya da çekerek yaymaya çalışanlar, yani artık orası bir gösteri ve şov alanı olmaktan çıktı. Suçun ve suçlunun övüldüğü ve onun teşvik edildiği bir alan olmaya başladı. İşte bu süreç sosyal medyanın artık sonunu hazırlıyor. Eğer sosyal medya gerçek manada kendi kullanım alanına dönmezse, kendi mecrasına dönmezse, gerçek işlevine dönmezse, ki sosyal medya gerçekten amacına uygun kullanıldığı zaman geleneksel medyanın da bir aynı zamanda destekleyicisidir. Ama şu andaki değil, şu andaki mecraların hepsi zehir saçan, uyuşturucu e, saçan, yani toplumsal uyuşturucu derken yanlış anlamayın, yani uyuşturucudan bahsetmiyorum. Bilgi, yanlış bilgilerle insanları uyuşturan ve farklı bir dünyada yaşamalarını bir nevi bir halüsinasyon gösteren bir e, perde yansıması gibi olan bir mecra haline dönüştü. Bu noktada işte e, ülkemizde de, bence Moldova'da da, Gagavuzya'da da, Türkiye'de de ilerleyen zamanlarda geleneksel medyanın yine öne çıkacağını düşünüyorum.
Bravo. Söleseniz, ne kadar önemli ki jurnalistlär açık, dooru, halizdän açıklasınnar türlü olayları.
Çok affedersiniz, baş tarafını anlayamadım. Bir daha söylerseniz.
Ne kadar önemli jurnalistlär açık, dooru, halizdän olayları açıklasınnar.
Hı hı. Evet, aslında biraz önce bahsettim bunu ben, bu sorunuza cevaben yine söyleyebilirim. Yani e, Nasıl?
bir nasaat veräsiniz. Bir nasaat.
Ha evet.
Bizä, jurnalistlärä.
İşte, evet, dediğim gibi. Şimdi gazetecilerin bence burada şunu yapması lazım. Ee, yani bizler eğer gerçekten bu geleneksel medyadan, yani bu içinde bulunduğumuz medya gibi yayın organlarından e, ekmek parası, yani biz para kazanan ya da geçimimizi sağlayan, ailemizi geçindiren kişiler olarak şunu yapmamız gerekiyor.
Sosyal medya mecralarını daha dikkatli kullanılması noktasında halkımızı uyarmamız gerekiyor. Yani her sosyal medyadaki paylaşımı doğru kabul etmelerinin yanlış olduğunu, geleneksel medyaya bakarak rotalarını çizmeleri gerektiğini. Şimdi mesela e, Twitter'da bir paylaşım yapıyorsunuz. Kimse o paylaşımın doğru mu, yanlış mı, yalan mı, iftira mı, hakaret ne olduğuna bakmıyor. Onu herkes doğru kabul ederek bir bakıyorsunuz altına binlerce yorum, binlerce yorum yapılıyor.
Halizdän ölä.
Binlerce. Ve o yapılan paylaşıma göre rotasını çizen, rotasını belirleyen insanlar var. Düşünebiliyor musunuz? Halbuki onun yalan olduğunu herkes anlayabilmesi lazım. Nereye, nereden anlayacak biliyor musunuz? Geleneksel medyaya bakarak anlayacak. Şimdi ben şahsen bir gazeteci olarak sosyal medyada paylaşılan bir e, bilgiyi hep check ederim. Acaba geleneksel medyada bu bilgi var mı yok mu? Haber yapılmış mı yapılmamış mı? Kaynak benim için geleneksel medyadır. Gerçek ve doğru kaynak. Sosyal medya değildir. Sosyal medyaya bakarak rotamı çizmem. Çünkü onun gerçek olup olmadığını bilmiyoruz. Çünkü onun mutlaka check'e, yani kontrole ve doğrulanmaya ihtiyacı var. Ama geleneksel medyada doğrulama gerektiren haber, haberlerin sayısı yüzde onu geçmez. Pardon, e, evet, yani yüzde doksanı doğrudur. Belki yüzde onu da gerçekle bağdaşmayan yalan ya da yanılsama haberler olabilir. Bu da bir gerçek ama sonuçta yüzde doksanı doğrudur, gerçektir, araştırılmıştır, kaynağından soruşturulmuştur ve öyle haber yapılmıştır ve yayınlanmıştır. İşte bu manada geleneksel medya öne çıkmaktadır.
Saa olun. Sizin bakışınıza görä, nicä ilerleerlär ilişkilär Türkiye hem Moldova arasında? Ne soy temel konuları bu uğurda belli etmää istärdiniz? Hem ne türlü Gagauziyanın rolü bu ilişkilerdä?
Evet, şimdi şunu söyleyeyim. Ee, Türkiye ile Moldova ilişkileri tabii e, özellikle turizm anlamında çok e, gelişmiş ilişkilerimiz var. E, Moldovalılar Türkiye'yi seviyor. Tatil yapmayı, Türkiye'ye gelmeyi seviyorlar. Türkiye'nin özellikle tatil bölgeleri Antalya, Alanya, işte Side ve işte diğer bölgeler, Ege bölgesi olsun. E, Moldovalıların çok sık tatile geldiği yerler. İstanbul yine e, onların en çok ziyaret ettiği şehirlerden bir tanesi. E, Türkiye de tabii Moldova'ya karşı böyle düşmanca bir tavır asla takınmıyor. Dost bir ülke olarak e, biliyoruz ki Türkiye'nin büyükelçisi yine Komrat'ta başkonsolosumuz değil mi? Var. Ve tabii Moldova'nın e, Özellikle son Ukrayna-Rusya savaşındaki o politikası, e, Gagavuzya'nın tarafsızlık, yani Türkiye'ye benzer her iki tarafı da aynı dengede tutan bir politikası. Bunlar tabii dikkatten kaçmıyor. Ancak e, önümüzdeki süreçte isteriz ki e, Gagavuzya ile Moldova'nın e, son dönemde özellikle savaş sonrasında birazcık böyle serin dediğimiz, yani soğuklaşan ilişkileri daha sıcak hale gelsin. Bence Türkiye bu konuda bir rol üstlenebilir. Türkiye özellikle Moldova üzerinde etkili bir ülkedir. E, Türkiye'nin e, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan güçlü bir lider. E, dünyada en çok e, adı geçen, saygın, her devletin ve devlet başkanının ya da dünya toplumlarının tanıdığı bir lider. E, bence bu konuda da e, Sayın Erdoğan inisiyatif üstlenebilir. E, Moldova ile Gagavuzya e, arasında eğer böyle bir serinlik, bir soğukluk varsa, ki zannediyorum böyle bir şey var, onunla ilgili de inisiyatif alabilir. Tabii Moldova'nın önümüzdeki süreçte hedefleri var. Avrupa Birliği'ne girmek istiyor. Avrupa Birliği ile entegrasyon sürecinde problem yaşamak istemiyor. Moldova açısından tabii bu önemli. E ama Gagavuzya için de tabii bağımsızlığı, özerkliği ve toplumun refahı önemli. E, dolayısıyla iki e, toplumun bence ortak bir paydada, noktada buluşması gerekiyor. İşte bunun için de bence e, en güzel şey diyalog kurmak ve önümüzdeki e, süreçte eğer biz e, konuşmamın başında ifade ettiğim gibi Türkiye'den bir gazeteci grubunu buraya getirdiğimiz zaman ve buradan da bir gazeteci grubunu Türkiye'ye götürdüğümüz zaman bu ilişkilerin de gelişmesine ciddi bir katkı sağlayacağımızı düşünüyorum.
Çok saa olun, çünkü biz dä bulunduk T R T'dä, çok bilgileri oradan aldık, gördük, nasıl bizim kardaşlarımız, türklär çalışêrlar. Evet. Çok kendi işimizdä kullanêrız bu bilgileri, evet, angılarını getirdik oradan. otuz yıldan zeedä avtonomiya pek çok yardım Türkiyedän, kardaşlarımızdan kabletti hem dä kableder büünkü günnerdä. Lääzım çizgilemää, ani üzdän zeedä proekt regionumuzda geliştirildi Türkiyenin investorlarınnan. Bu kultur, üüretim, infrastruktura, saalıı koruma sferaların ilerlemesi için. Zamandaşta Gagauziyada bir büük proekt sayılêr bu industrial kolledži, angısı için siz sölediniz programanın çeketmesindä, angısı taşıyacek Türkiye devletin prezidentin Recep Tayyip Erdoğanın adını. Ko taa çok asirlär bizim devletlerin aralarında baalantılar sade kaavileşsinnär.
Evet.
Hem dä çünkü, e, Sayın Mehmet, siz ilk defa bulunêrsınız Moldovada, Gagauziyada, siz var nasıl büün danışasınız Moldova devletin Gagauziyanın yaşayannarına. Buyurunuz.
Evet. Ben özellikle e, bak şuraya bakarak konuşmak istiyorum. E, Gagavuzya'daki kardeşlerimize, soydaşlarımıza Şunu özellikle ifade etmek isterim ki onlar zaten bizi seviyorlar, biz de onları seviyoruz. Onlar Türklüklerinden asla ödün vermemişler. Onu gördük. Türk kültüründen, Türk geleneğinden ödün vermemişler. Bu bizi çok mutlu etti. Yine Türk kültürünü yaşatmak anlamında burada yapılan birçok tesisin, Türkiye tarafından yapılan tesisin bence önemine binaen söylüyorum. Ee, mesela spor tesisleri, stadyumun e, isim verilmemiş Atatürk olmasını, şahsen ben gönlümden Atatürk Stadyumu olmasını çok arzu ederim. Çünkü bugün eğer biz buradaysak, eğer Gagavuzya bugün ayaktaysa bunu Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Çünkü Türkiye'yi yıkıntılar altındaki o Birinci Dünya Harbi'ndeki yenilmiş Osmanlı'dan sonra alıp böyle bir devleti kurup ayaklandıran, ayağa kaldıran kişi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ona minnet borcumuzu ödemek için ne yapsak azdır. Ben e, bugün devlet başkanımıza da ifade ettim. O tesisin isminin e, Atatürk olmasını özellikle öneriyoruz. Bunu eğer kabul buyururlarsa da çok mutlu oluruz. E, bunun dışında lütfen Türkiye ile ilgili her konuda duyarlı olsunlar. Türkiye onlar için her zaman duyarlıdır. Ama Türkiye demek sadece buraya gelsin, burada bizimle işte efendim yatırım yapsın, burada bina yapsın, burada şunu yapsın değildir. Türkiye'nin e, hassasiyetlerini dikkate alarak da burada e, hareket tarzını belirlemektir. İşte bu noktada özellikle Gagavuzya'nın, e, özerk Gagavuzya'nın e, Moldova ile ilişkilerini de e, tanzim etmesi noktasında e, Türkiye'yi harekete geçirmek için bir takım çabalar da olmalı diye düşünüyorum. Ve ben çok teşekkür ediyorum size de böyle bir fırsatı tanıdığınız için. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun siz de. İsteerim söylemää saa olun, ani buldunuz vakıt. İlk defa bulunêrsınız Moldovada, Gagauziyada, geldiniz, katıldınız büünkü bizim yayınımıza, angısının adı Gagauziya gün-gündän. Allah baaşlasın sizä dä saalık, uzun ömür, hem dä te o proektlär için, angılarını açıkladınız büün studiyada, Allah yardımcı olsun da aslıya çıksınnar.
Ben çok teşekkür ediyorum bu güzel dilekler için. Aynı dilekler, aynı temennilere ben de bulunuyorum. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık diyorum bu arada. Sağ olun.
Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. İsteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Türkiye devletin jurnalistlerin global birliin öndercisi Mehmet Ali Dim, angısı açıkladı kendi bakışını durum için, hem dä annattı kendi viziti için nicä Moldova devletinä, ölä dä Gagauziyada. Kalın bizimnän, kalın G R T kanalında.